Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bundan bir süre önce herbalizmle ilgili video çekmiştim. Birkaç ay önce. O gün o videodan sonra neredeyse her gün mesaj geldi işte bu meslekle ilgili. İşte ne kadar para kazandırıyor, nasıl daha kolay kasabilirim, şu seviyeye geldim ne yapacağım gibi. Ben de özellikle ne kadar kazandırdığıyla ilgili bir video çekmek istedim.
Zengin oldum. Sonunda.
Şöyle size önce bir pot göstereyim mesela. Recovery potlardan. İşte H P Recovery Pot. İşte on level, yirmi level, otuz level malzemeden birer tane istiyor. Bir tane de bunu işte N P C'den satın alıyorsunuz. Şöyle fiyatına bakalım ne kadar. Galya'da. dört K. Mesela diye mor pot'tan bakalım arkadaşlar. Şu mor pot bu işte Knight Online'dan gelen kişiler bu potu genelde bilmiyor. Fakat o kadar değerli bir pot ki. Bir Battle Priest V S'sinde V S'yi tamamen değiştirebiliyor. Bu pottan bastığınız anda bin iki yüz can ve bin iki yüz mana geliyor. Yani bayağı değerli bir pot aslında. otuz altı level'da üretiliyor. İşte her malzeme yirmi ve otuz level'ın her malzemesinden birer tane istiyor. İşte bakalım ne kadar bu pazarda. on beş K. Başka pot göstereyim. Bir şekilde otuz sekiz level yaptınız. İşte bunu bastığınızda sol tarafa artı iki N P veriyor bu pottan. Şöyle bakalım ne kadar pazarda. elli K. Şimdi isterseniz bir Mantis'te bunun fiyatı ne kadar onu göstereyim size. Bir de Arvat'ta işte recovery potların fiyatını göstereyim. Mantis'te benim şu an karakterim olmadığı için diğer potların fiyatını bilmiyorum. Mesela şeyin fiyatını sordum az önce Discord'dan. otuz beş K dediler bunun fiyatına. İşte Arvat'ta da otuz beş K ortalama. Fakat burada on beş K. İşte gördüğünüz Valor Pot elli K. Şimdi mesela bu Recovery Pot'u tekrar göstereyim. Bu arkadaş dört K'ya pazara koymuş bu potu. Düz pot da aynı gösterdiğim gibi aynı seviyede üretiliyor. Aynı malzemeyle üretiliyor. Düz pot da dört K pazarda. Şimdi bu arkadaş düz pot üretip pazara koysa çok daha hızlı bir şekilde koy satacak. İşte ben bunu mesaj atıyorum pazara dört K'dan koyan kişiye. Hani düz pot üret, daha fazla, daha hızlı satarsın.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava ya.
Bana küfür ediyor. İşte sana para mı kazandıracağım diyor. Tamam, bana saygı duymuyorsun. Fakat kendi de para kazanamıyor ki. Yani mana şu an bakın mana N P C'de yedi K. Bu arkadaş regen potu üretip beş K'ya koyuyor.
Yani bakın bu meslekte şöyle de bir şey var. Bir kere sol tarafı kasmak çok zor. Ben oyunun ilk gününden beri bu herbalizmi topluyorum. otuz yedi level oldum. İşte bu arkadaşlar iki ay önce kırk level oldu. Yani bunlar yirmi dört saat topluyor. Kazandıkları parayı görüyorsunuz. Hala da topluyorlar. Hala da kazanamıyorlar. Ayrıca bunu üretmesi var. Mesela işte iki bin tane pot, pot üreteceksiniz. İşte on saniyede üretiyor birini. Yani üretmesi de bir mesai alıyor. Onu da geçtim, pazarda satması var. Bu mesleği yapıyorsanız bir tane sabit pazar çarınız olması lazım. Öyle hemen de satılan bir şey değil. İşte günde mesela beş yüz tane bundan, beş yüz tane manasından satabiliyorsunuz. O da tabii düşük fiyatlara koyanlarla aynı fiyattan koyacaksanız satabiliyorsunuz. Yüksekten koyarsanız hiç satılmıyor. Yani bu mesleği yapmak isteyenlere için bir video çekmek istedim. Tabii başlamak istiyorsanız, devam etmek istiyorsanız siz bilirsiniz. Ben elimden geldiğince yardımcı olurum bana mesaj atarsanız. Maalesef işte Galya'da çok fazla kişinin yaptığından dolayı fiyatlar böyle. Mesela ben şu an Haggard beşteyim. Yani Tom'da bir tane yok malzeme. Eminim şu an Mantis'e gitsem Tom'da Haggard beş Tom'da kesinlikle vardır herbalizm malzemesi. Mesela işte Harvesting benim on level. Şu an Galya'da işte on level Harvesting'le saatlik dört M para alıyorsunuz. Hatta beş M neredeyse. Herbalizm'de üç M alıyorsunuz. kırk level sol taraf yaparsanız bile üç M alıyorsunuz. Mesela şeyi göstereyim başka. İşte uyutma potu. Nerede o? İşte Lullaby Potion. İki tane üzüm istiyor. Üzümün fiyatına bakalım. Bundan da ortalama bir ürettiğinizde üç tane pot veriyor. Üzümün fiyatına bakalım. Üzüm şu an pazarda işte on sekiz K. O da zaten düşük, ortalama yirmi K'dan. İşte uyutma potunun fiyatına bakalım. Bu da on sekiz K. Yani iki tane üzüm istiyor. Ortalama üç tane pot veriyor. Aynı fiyata tekrar satıyorsunuz yani. Bu üzüm şey uyutma potundan da para bırakmıyor. İşte bazıları diyor ki ben diyor sağ tarafı kasmak istiyorum diyor. Bu meslekte sağ taraf o kadar kolay kasılıyor ki. yirmi sekiz level olduğunuzda sağ taraf kırk oluyor zaten. Hiçbir önemi yok bu meslekte sağ tarafın. Önemli olan bu sol taraf. Bakın şu an otuz yediden otuz sekize atlatmak beş nokta iki milyon X P istiyor. Maalesef durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bitirmeden önce de aklıma şey geldi. Bu meslekte bir hani az önce de bahsetmiştim. R N G kısmı var. Şöyle göstereyim mesela herhangi işte bundan bir ya da beş tane veriyor. İşte bundan yüzde yirmi yirmi ihtimalle on tane veriyor. Bu on tane verenler de üç ya da dört kat pot alıyorsunuz. Yani mesela yüz tane malzemelerden koydunuz. İşte üç yüz elli, üç yüz altmış bu şekilde pot veriyor. Hızlandırılmış bir şekilde size onu da göstereceğim. Ayrıca size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bu meslekten para kazanmak istiyorsunuz. Nasıl kazanırsınız? Çok basit abi. Uyutma potu mesela şu an kaç? İşte on sekiz K. Bundan elli tane pazara işte on iki K'dan koyun. Bu arkadaşlar yirmi dört saat online ya. Hemen K S atacaklar. Attığı K S fiyatından pazardan çekiyorsunuz. Daha yüksek fiyata koyup satabiliyorsunuz yani. Böyle daha çok para bırakıyor, inanın bana. Neyse, şöyle hemen üretmeye geçeyim. Hızlandırılmış bir şekilde de size göstereyim arkadaşlar. Recovery pot üreteceğim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler.